Kıymetli kamuoyunun talebi üzerine şimdi ben e, birkaç cevap vermek istiyorum. E, Faruk Demir'in e, bugün yaptığı canlı yayında e, sanki böyle tehdit edercesine bir üslupla konuşması öncelikle hiç e, hoş görmediğim bir davranıştı. Kendisi benim siyasi büyüğümdür, saygı duyarım. Bunda hiçbir problem yok. Ama ben bağımsız bir belediye başkanıyım. Bağımsız olan bir belediye başkanı e, bölgesiyle ilgili de e, konuşabilir, siyasetini gündemine getirebilir. İliyle alakalı da, ilçesiyle alakalı da, çevresiyle de alakalı. Şimdi bizi öğrencilerimiz aradı ve e, sesimizi duyurun. Biz sesimizi duyuramıyoruz gerekli mercilere. Biz yıllardır e, bu problemlerle uğraşıyoruz dediklerinde benim ne yapmam gerekiyordu? Yani kulaklarımı kapatıp kafam, kafamı e, deve kuşu gibi kuma mı gömmem gerekiyordu? Bunu yaptığım için eğer suçlu oluyorsam ben suçluyum. Onda hiçbir problem yok. Aynı zamanda esnafı da düşünmek lazım. Emekçi esnaf konusunda da eleştiri yapıyorsunuz. Çıkmış Damal Belediye Başkanı da çürük elma diyorsun. Esnafın içerisinde de çürük elma var diyorsun. Siz esnafın ne zorluklarda olduğunu biliyor musunuz? Yani gerçekten bunu anlıyor musunuz? Sahaya inip onlarla konuşuyor musunuz? Öğrenciyle gerçekten inip sahada görüşüp konuşuyor musunuz? Benim genç olduğumu vurguluyorsanız, evet doğru ben gencim. O gençler de en iyi empati yapabilecek olan yine benim. Hani bunu bir anlamak lazım. Eleştirme konusuna geldiğimiz zaman aman kimse eleştirmesin, herkes kendi sınırında dursun. Yok efendim, kimse kendi sınırında durmasın. Ardahan'ın gelişmesine engel olduğunuz noktada ben karşınızda dururum. Çünkü Ardahan'ın gelişmesi demek, Damal'ın da gelişmesi demek, Posof'un da gelişmesi demek, Köprülü'nün de gelişmesi demek, bütün bir ilin, bütün bir bölgenin gelişmesi demek. Onu geçtim. Cumhuriyet Halk Partisi İl İlçe Örgütü bir e, şey yapıyor, kamuoyu açıklaması yapıyor, şov diye. Tamam, ben şov yapıyorum. Buyurun abilerim, siz geçin, şov yapmayın. Şov yapmadan bir öğrencileri dinleyin, bir yanlarına gidin. Bir tane merkez ilçe başkanı var, yol denetliyor. Ben inşaat mühendisiyim, ben bu kadar yol denetlemedim. Kusura bakmayın da. Hani senin e, madem şeyse e, duyarlısınız, madem il başkanımız duyarlı, madem merkez ilçe başkanımız duyarlı, Damal ilçe başkanı için yorum bile yapmayacağım. Yaptığı yorum şimdi buradan da okuyacağım zaten. Damal halkının gösterdiği tepkili bir e, yorumu var. Onu da şimdi burada sizlere açıklamak istiyorum. Buyurun sahaya inin. Buyurun. Ben şov yapıyorsam siz şov yapmayın. E, gidin. Öğrencileri dinleyin, esnafı dinleyin. Yerel yönetimin yapması gereken sorumluluğu hatırlatın. Kendi partinizden olan belediye başkanına da bunu hatırlatın. Deyin ki sen şunu şu şekilde yapman lazım. Yani çıkmış diyor ki ben diyor paramı e, faize koydum. Merkez Bankası gibi. Belediyeler Merkez Bankası gibi çalışmaz. Belediyeler halkçı çalışır. Gerekirse halk ekmek fırını açar, halk lokantası açar, kreş açar. Öğrencilerin servislerine katkıda bulunur. Damal Belediyesi bunu yaptı bu sene.
Onun dışında Damal Cumhuriyet Halk Partisi'nin ilçe başkanı benimle birkaç da davası vardı. Cezasını da aldı. Hukuk karşısında gelip burada küfür edip tehditkar konuşan birisiydi zaten. Yazmış orada yorumunda. Öncelikle bana hakaret etmiş. Damal halkının örf ve adetlerine uymayan onca şey konuşuluyor. Çıkıp tek kelime açıklama yapmıyor. Gerçi yapsa ne olacak? Seçen de Damal halkı. Damal halkı toplumlar kendine benzeyeni seçermiş. Ya sen, seni de Damal halkı seçmedi mi? Sen de bulunduğun parti içerisinde Damal halkı sana destek vermedi mi? Sen Damal halkına karşı nasıl böyle bir şey söyleyebilirsin? Çıkıp özüre e, davet ediyorum. Damal halkından özüre davet ediyorum buradan. Teşekkür ediyorum.